Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu çekmek için çok hevesli olduğum bir içerik. Okula başlayan çocuklar için ya da atıyorum ikinci senesinde bir konuda zorlanan ya da önümüzdeki sene okula başlayacak çocuklar için bir kitap öneri listesi bu. Önemsiyorum çünkü hani okula 6 yaşında başlıyoruz. <laughs> Gel bir tanem, hiç senlik bir şey olmuyor orada. Önemsiyorum bunu çünkü 6 yaşında okula başlıyoruz ya da işte atıyorum 3 yaşında kreşe başlıyoruz ve sonra aşağı yukarı 20 yaşına kadar devam eden bir şey oluyor ve genellikle çocukların evden ilk ayrılıkları olduğu için ve henüz okula gitmek, okul diye bir konsepti bilmedikleri için, onlar için bembeyaz bir sayfa olduğu için okul dünyası iyi bir başlangıç yapsınlar istiyorum. Kitapları da hatta artık hani Müjgan okula gidiyor ve şimdi 3. sene aynı okula başlayacak. O yüzden artık ona okulla alakalı bir kitap okumuyorum ama bu sene araştırdım yeni neler çıkmış diye sizin için onları da aldım. Dersime çalıştım, notlarımı çıkardım. Başlıyorum. Şimdi en sevdiğimle başlıyorum. En sevdiğim okul kitaplarından bir tanesi Babamın Uzun Bacakları. Bunun hikayesi kısaca şöyle. Bir sabah çocuk babasıyla okula gitmek üzereyken araba bozuluyor. Arabayı çalıştırıyorlar bir şekilde ve okula gidiyorlar. Çocuk diyor ki ya beni alma saatinde de bozulursa? Babası da diyor ki o zaman işte komşunun traktörüyle gelirim. Ya komşu traktörünü vermezse? O zaman yan bahçedeki komşudan işte hortumu açmasını isterim. Hortum o kadar çok akar ki bir dere oluşur, senin kayığına atlar gelirim. İşte ya komşu suyunu harcamak istemezse diyor, senin oyuncak ayına biner gelirim diyor. Ya o yorgun olursa. Liste uzuyor uzuyor uzuyor. Çizimleri de çok güzel bu arada bence. Ve en sonunda babası diyor ki hiçbir şey bulamazsam uzun bacaklarımla koşarım, yine gelir seni alırım. Bu fikri çok seviyorum çünkü şu çok sevdiğim cümleyi tekrar edeceğim. Zorluğu azaltamayabiliriz ama yalnızlığı azaltabiliriz. Çocuklar için de öyle yani okulda ne yaşayacaklarını kontrol edemeyiz, günlerinin nasıl geçeceklerini kontrol edemeyiz ama günün sonunda onlara şunun sözünü her zaman verebiliriz. Günün nasıl geçerse geçsin, ben gelip seni alacağım ve günün sonunda sarılacağız. O yüzden bu kitap benim kalbimi çok ısıtıyor. Diğeri sanırım zaten okul konusundaki en meşhur kitap, Avucumdaki Öpücük. Bence bu bilinirliğini ve meşhurluğunu da hak ediyor. Burada da minik bir rakun annesinden ayrılmak istemiyor. Okula başlayacak. Annesi de ona diyor ki avucunu açıyor, bir öpücük bırakıyor. Bu öpücük ne zaman istersen senin için her zaman orada olacak. Her ihtiyacın olduğunda kullanabilirsin diyor. Bu arada şu not önemli. Annesi de rakuna söylüyor. Hani avucunu aç bir şey olmaz hani elini yıkarken falan. Çocukları biliyorsunuz hani bazen tutuluyorlar bir şeylere. Siz de bu öpücüğü bırakırken çocuğa bence söyleyin elini açınca öpücük gitmez diye.
Hatta sonra Rakun tam okula gitmek üzereyken annesine diyor ki sen de elini uzat diyor. Bebek Rakun da annesinin avucuna bir öpücük bırakıyor. Kendimden biliyorum, annelerin de o öpücüğe ihtiyacı olabiliyor. Sonuçta anneler için de çocuğunu ilk defa birebir onunla ilgilenecek bir yetişkin olmadan işte tuvaletini söyleme ihtiyacında ya da üzüldüğünü, yalnız kaldığını, bir şeye bozulduğunu, bir şeye ihtiyacı olduğunu söyleyebilecek mi çarpıntısıyla ilk defa yani ben Müjgan'ı bıraktığımda yan sokaktaki kahveye gidip ağlamıştım. Yani hani daha 3 yaşında ve bütün bunları yapabilecek kadar yetişkin mi şu an ne yaşıyor diye. Fakat şöyle bir anekdot da var bizim hayatımızda. Ben Müjgan'ı ilk defa full gün okula bırakırken dedim ki çok mutluydu, çok keyifliydi. Yavaş yavaş alışmıştı. Hadi dedim ver avucunu bir öpücük bırakayım ve bir anda çok neşeli çocuğum <laughs> aşırı hüzünlendi ben onun avucuna öpücük bırakınca. O yüzden hani duruma göre de bakarsınız. Bu kitabı da çok seviyorum. Bu kitabın adı da Küçük Okul Çantası, Büyük Macera. Şöyle bu da çizimleri çok güzel. Bu benim sevdiğim bir çizer. Sanırım bu çizeri. Burada da şunu anlatıyor. Mesela işte çocuk gözünden dünyaya bakmak. Yani mesela çocuklara bu çamur birikintilerinin ne kadar kocaman geldiği ya da gerçek yünden yapılmış bir kazağın gerçekten ne kadar yumuşak geldiği, annesinin sarılmasının bir okul gününde ne kadar kocaman geldiği. En sevdiğim sayfa da şu, minik okul çantası, kocaman okul diyor. Hani böyle olur ya, küçükken çok büyük hatırladığımız binalar, yıllar sonra tekrar gittiğinizde gözünüze küçük gelir. Yani böyle bir çocuk gözünden okulda olan her şeyi anlattığı bir kitap. Bunu da çok seviyorum. <clears throat> Şimdi geldik başka bir konuya. Arkadaşım Beni Bekliyor diye bir kitap. Bunun Türkçe çevirisi varmış. Ben daha önce hatta İngilizcesini paylaşmıştım. Şöyle, bu kız yeni bir şehre taşınıyor ve yeni bir okula gidiyor ve o okulda hiç arkadaşı yok. Öğretmeni de diyor ki bir arkadaşlık bankı var. Bir oraya oturmayı denesene diyor. Kız banka oturmaya gidiyor ve başka bir çocuk var orada. Aa, bank doluymuş diyor, oturamıyor. O diğer çocuğun da başka arkadaşı yok. Öğretmen bir daha dene bir bakalım onun yanına otur diyor ve bu arkadaşlık bankında buluşan iki çocuk arkadaş oluyorlar. Şimdi mesela bu sene Müjgan'ın da okuldaki en yakın arkadaşı başka bir şehre taşındı ve onda da bunun endişesini gözlemleyebiliyorum aslında. Hani kimle oynayacağım ben şimdi gibi. Önemli bir konu onlar için. İşte biri beni sevecek mi ya kimse beni sevmezse. O yüzden onların görüldüğü bir kitap bu. Bunu o yüzden çok seviyorum.
Şimdi bu kitapta aslında okula başlamayla alakalı değil, genel olarak kaygıyla alakalı bir kitap ama şöyle düşünüyorum. Zaten okulla alakalı yaşanan problemlerin çoğu çocukların onların ne beklediğini öngöremedikleri için bilinmezliğin onlarda yarattığı endişe. Ve o yüzden biraz kaygının ne olduğu konusunda onlarla konuşmanın iyi geleceğini düşünüyorum. Yani kaygı evet bizi korumak için orada. Bu kitapta da şöyle, mesela kıza öğretmeni bir matematik problemi soruyor. Ve bir anda kızın kaygısı konuşmaya başlıyor. Zaten cevap veremeyeceksin, bilmiyorsun, matematikte iyi değilsin. Ve kaygısı ondan sonra kızın patronu gibi oluyor. Ve sonra kız bir gün kaygıya diyor ki görüyorum ne yapmaya çalıştığını, beni korumaya çalıştığını da biliyorum ama artık patron benim, sana rağmen yapacağım bunu. Çünkü sen her zaman olacakları ve doğruyu ve gerçeği söylemiyorsun diyor. O yüzden bu zaten ödüllü bir kitapmış. Mom's Choice Awards diye bir ödül almış bu kitap. Kaygıyla alakalı genel olarak konuşmak için önemli buluyorum bunu. Bunu da çok sevdim. Bu bizim zamanımızda yoktu bence. Bunu yeni gördüm ve aldım. Okulun İlk Günü diye bir kitap. Bir sürü farklı hayvan var ve hepsinin endişesi farklı. Yılan sırt çantasını takamadığı için endişeleniyor. Köstebek ya tahtayı görmezsem diye endişeleniyor. Tembel hayvan ya ben tahtayı tembel hayvan ya okula yetişemezsem diye endişeleniyor. Bunların hepsi bir şekilde okula gidiyorlar. Sonra öğretmenleri geliyor böyle bir top halinde, hatta anlamıyorlar, top girdi sınıfa filan diyorlar. Öğretmenleri de bir armadilloymuş. O da çocuklar ya onu sevmezse diye endişelendiği için top halinde girmiş sınıfa. Sonra herkesin farklılığı ötekinin güçlü tarafı oluyor. Yani mesela tembel hayvan yetişemiyor o gün. Finalde en son tembel hayvan geliyor. Okulun ilk gününü kaçırıyor. Yılan benim bir fikrim var diyor. Ertesi sabah görüyoruz. Tembel hayvan yılanın sırtına binmiş. Aslında okuyor. Mesela atıyorum tavşan da şunun için endişeleniyor. Ben çok enerjiyim, bir enerji bombasıyım. Ya okulda uzun süre oturmam gerekirse diye endişeleniyor. Zaten sınıfta birazcık böyle bir şey. Her çocuğun daha kolay bulduğu ya da zor bulduğu farklılıklar var ve o sınıfın içinde birbirlerine destek oluyorlar. O yüzden bunu da çok tatlı buldum. Bu da bizim zamanımızda yoktu. Bu da yeni bir kitap. Maya'nın okulda ilk günü. Bunu da şu yüzden sevdim. Maya okula gitmek istemiyor ve o yüzden okula girdikleri anda bir ağacın tepesine tırmanıyor ve oturuyor. Aslında biraz öbür okulun ilk günü kitabına benzer tarafları var. Şöyle bir kız daha çıkıyor ağaca. O da okula girmek istemiyor. Sonra bir tane öğretmen onları görüp ağaca tırmanıyor. Ben de diyor, benim de diyor endişelerim var ya ben kedimi özlersem ya sınıftaki çocuklar beni sevmezse ben de okula girmiyorum diyor. Ve sonra onların üçü, iki arkadaş ve bir öğretmen arkadaş oluyorlar. Ve öğretmen onlara dönüp diyor ki kimse sizi sevmeyecek diye endişelenmenize gerek yok çünkü ben sizi şimdiden çok sevdim diyor ve günün sonunda üçü el ele tutuşup okula giriyorlar. Yani aslında Bu konularda bana sorarsanız, yani tabii ki ben bir uzman değilim ama hani çocuğunu okula göndermiş bir anneyim. Bu konuda da hani kitapları da okuyorum, çok fazla uzmanla da konuşuyorum, dinlenebilecek her şeyi dinledim. Birazcık şöyle bir şey, bilmiyorlar girecekleri dünyayı ve bununla alakalı endişeleri var. Ve aslında bazen refleks olarak şunu yapabiliyoruz. Saçmalama canım, her şey çok güzel olacak, bir sürü arkadaşın olacak, ne kadar güzel işte, yeni bir okula başlıyorsun, daha ne? Ve şimdi kendimden baz alarak söylüyorum. Ben de ilk defa bir provaya gireceğim zaman ya da yeni bir işe ilk defa gideceğim zaman ben de kendimi endişeli hissediyorum ve bunu bir arkadaşıma söylediğim zaman aslında böyle bir cevap hoşuma gitmez. Ya evet haklısın, zor hakikaten işin ilk günü. Umarım iyi insanlar vardır, umarım tatlılardır gibi bir şey. Bana da görüldüğümü hissediyor. O yüzden hissettiriyor. O yüzden ben de çocuğuma böyle bir yerden davranıyorum. Kaygıyı görmek, çocuğu görmek, o andaki ihtiyacını görmeyi kıymetli buluyorum. Yani mesela ben şunu söylüyorum. Ben de seni özleyeceğim ve perişan olacağım gibi bir yerden değil ama evet gerçekten ilk defa bu kadar ayrı kalacağız. Sen de bütün gün benim aklımda olacaksın. Ben de kavuşacağımız anı iple çekeceğim. Hep diyorum. Ve hatta okuldan aldıktan sonra da genellikle bütün gün aklımdaydın ve biliyor musun bugün şöyle bir şey oldu, senin şu dediğin aklıma geldi gibi şeylerle aslında aramızdaki ipi, yani o da şu kitaba istinaden Görünmez İp, bu da harika bir kitaptır. Şunu anlatıyor. Anne ile çocuk, yani biri uzayda ya da işte bir çölde, safaride de olsa kalpten birbirlerine hep bağlıdırlar. Bunu ona hissettirecek küçük şeylerin ona hep iyi geldiğini gözlemledim. Bir de şunun, yani sonuçta hepimiz tabii ki çocukları en güvendiğimiz okullara, en bizim mizacımıza uygun eğitmenlere teslim etmeye çalışıyoruz. Eğer siz kaygılıysanız, yani annem de endişeli gibi bir şeyi sezdikleri zaman kaygıları birazcık daha artıyor. Özellikle mesela siz onun gün akışına hakimseniz ve çocuğa bunu anlatırsanız, yani okula gideceksin, önce bahçeye çıkacaksınız, sonra içeri gireceksiniz, işte el işi vakti, ondan sonra yemek, öğle uykusu, tekrar bahçe ve ben gelmiş olacağım. Ha okey, annem burada olan bitene hakim ve ne olduğunu biliyor ve buraya çok güveniyor. Onlar için çok rahatlatıcı. O yüzden yani şu cümlede evet biz ayrı olacağız ama ben senin öğretmenlerine çok güveniyorum ve bir ihtiyacın olduğunda onların sana yardım edeceğini biliyorum. Onlar her konuya hakimler ve merak etme, onlara iyi geliyor bence. Bu kitapta o açıdan çok iyi ve hatta bu kitap bence 2 yaşından itibaren okunabilir. Bu hatta şöyle, şu yüzden söyledim bunu.
Okula bir sene sonra gidecek olan bu çocuk okulu merak ettiği için okulları gezmeye başlıyor. İşte tilkilerin okuluna bakıyor, ayıların okuluna bakıyor. Okulda olacak şeyleri, yani böyle yemek yeniyor. Demek ki işte el işi böyle yapılıyor gibi. Bunun sayfalarını da göstereyim size şöyle biraz. Okulun bilinirliğini arttıran bir şey. Yani çocuğa okul fikrini ilk defa tanımlarken okul böyle bir şey. Bak böyle şeyler yapılıyor ve böyle oluyor. İlk defa tanıtmak için 2 yaşından itibaren harika bir kitap. Bu Güvercin Artık Okula Gitsin. Benim çok sevdiğim bir yazar bu. Daha önce çok bahsetmiştim. Bu da harika bir seri. Bizde İngilizce başka bir kitabı vardı. Bunu görünce size anlatmak için aldım. Güvercin diyor ki asla okula gitmek istemiyorum. İşte arkadaşlık nasıl bir şey? Ben okuma yazmayı nasıl öğreneceğim? Bilmem neyi ne yapacağım? Bunları uygulayacak bir yere ihtiyacım var. Nerede öğreneceğim ben bunu diyor. Ve sonra bir anda ha okey okul diyor. Esprili bir kitap yani. O yüzden bu da okunabilir. Bir tane beğenmediğim bir kitap var. Beğenmediğim derken bence kitapla alakalı bir problem yok. Ama şöyle, çocuk okula gitmekle alakalı endişeliyken bir anda endişeli olmamaya karar veriyor. Okula gidiyor ve bir günü harika geçiyor. Tabii ki böyle de olabilir ama bu benim hoşlandığım kadar, benim böyle kalbime dokunacak kadar çocuğu gören bir kitap değil. Aklınızda olsun ama fena değil, tatlı. Şöyle şeyler belirleyebilirsiniz belki. Mesela Müjganların okulunda şöyle bir şey var. Bir çocuk gidip annemi özledim dediği zaman öğretmen ona diyor ki sarılmak ister misin? Hadi şimdi gel annene bir öpücük gönderelim diyorlar. Ve onlar havaya bir öpücük gönderiyorlar. Ve Müjgan genellikle ben onu okuldan aldıktan sonra bana soruyor. Öpücüğümü aldın mı diyor. Ben de aldım. Sen benim öpücüklerimi aldın mı gün içinde diyorum. O da aldım diyor. Yani hani okulun adeti olduğu için bu bizim hayatımıza girdi ama ben bunu çok tatlı bulduğum için sizle paylaşmak istedim. Belki siz de böyle küçük bir işte aranızdaki görünmez ipten dolayı birbirinize gönderebileceğiniz şeyler bulabilirsiniz. Çünkü gözünün bebeği gülüyor yani. Ben de sana bugün birkaç kere öpücük gönderdim, aldın mı deyince. Şimdi göstereceğim iki kitap aslında okulla alakalı değil, zamanla alakalı. Benim de zorlandığım konulardan bir tanesi. Mesela şimdi yaz tatili, uyanıyoruz, her şey yavaş, işte acıkınca kahvaltı bilmem ne ama çok kısa bir süre sonra o koşturmalı ve bir saate yetişmeli zaman dilimine gireceğiz. Ve çocuklar için bunu algılamak çok zor oluyor ve bu da anne babalar için bence çok tetikleyici olabiliyor. Yani günün sonunda sabah hadi ne olur ayakkabılarını giy artık diye bulabiliyoruz kendimizi. O yüzden çocuklara hani Zaman şimdi çok izafi ve onların algılaması için de çok anlayabiliyorum yani ben onu. Bir de işte oyun oynarken zırt diye geçiyor ama işte sevmediği bir yemeği yemek için masada otururken çok uzun sürüyor. Bu 1 dakika kitabı ve 5 dakika daha kitabı da bunun için, yani çocuklara evet anlayabiliyorum ben senin için bunu anlamanın neden zor olduğunu ama bak bu da işte hayatın içinde zamanın akışında anne babaların nasıl davranması gerektiğine dair bir şey olduğu için sabahları birazcık daha belki yumuşak geçirebilir diye onlara önermek istedim. İki tane de İngilizce sona sakladım. Mümkün mertebe Türkçe kitapları derlemeye çalıştım sizin için bu bölümde. Ama bu ikisini o kadar çok sevdim ki bahsetmeden geçemeyeceğim. Bir tanesi The Bear Behind. Bu çocuk okula ilk defa başlayacak. Ve bir anda arkasında bir ayı beliriyor. Ayı aslında çocuğun kaygısı. Ama diğer kitaplardakinin aksine çocuk okulda kolay bulduğu anları yaşarken mesela atıyorum tuvalete gitmesi gerektiğinde tekrar ayı beliriyor. Ve çocuk diyor ki ayıya çok büyük hareketler yapma, çok korkuyorum, seni görecekler falan diyor. Bu anlardan bir tanesinde de teneffüsteler ve çocuk böyle kimle oynayacağını bilemiyor, ne yapacağını bilemiyor. Ayı diyor ki hadi parende atalım filan. Çocuk önce bir panik oluyor, işte seni görecekler filan diyor. Ondan sonra çocuk da parende atmaya başlıyor ve parende atmayı öğrenmek isteyen başka çocuklarla arkadaş oluyor. Yani aslında kaygının bizi korumak için orada olduğu, normal olduğu, bazen de işlevsel olabileceği hakkında sohbet etmek için güzel bir okul kitabı. Bu sonuncusu bir okul kitabı değil. Wobblysaurus adı. Ben bunu çevirsem sallanazor ya da yalpalazor diye çevirirdim. Bu da bisiklete binmeyi yeni öğrenen bir dinozorun çok defa düşüyor. Ve tam vazgeçiyor artık, böyle poposu kıpkırmızı oluyor, gözlerine yaşlar doluyor. Bir anda bisikletle büyük annesi geliyor. Büyük annesi çok iyi bir bisikletçiymiş ve ona şunu anlatıyor. Öyle yani bir kere düştüm, ikincide kalktım olmayabilir. Hayatta istediklerimizi başarmak için sadece yeterince denemek gerekiyor. Bu yol bazen senin zannettiğinden daha da zor olabilir. Ama başlarda zorlanmış olman ya da başlarda çok düşmüş olman hikayenin sonunun harika bitmeyeceği anlamına gelmez. Harika bir hikayen olduğunda bunlar sadece hikayenin başlarını anlatmak için tatlı anılara dönüşürler diyor. Yani böyle hayatın yeni bir yoluna girerken, çocukların zorlanabileceği bir yola girerken yalpalamalarıyla, sallanmalarıyla, dengelerini kaybetmeleriyle ve hayatın aslında bu yolun kendisi olduğuyla alakalı güzel bir çocuk kitabı. Umarım bu kitaplar size yardımcı olur.
Dediğim gibi bazıları için daha zorlu, bazıları için daha kolay geçiyor bu okula başlangıç süreçleri. Herhalde biz anneler için de şu kalben iyi bir şey. Biraz zorlanmalarına izin vermek, biraz zorlanmaları onları aslında hayatta daha dirayetli yapar. Ve umarım hepimiz güvendiğimiz ve gönül rahatlığıyla emanet edebileceğimiz yerlere göndeririz çocuklarımızı. Ve umarım hepsinin okul hayatları bir yerlerinden, hani dersten olmayan arkadaştan, arkadaştan olmayan öğretmenden bir dala tutunup güzel geçer. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.